Firavun'un çürümeyen cesedi. Mucizeye, keramete inanmayan kimseler çoğalıyor. 19'culardan birisi, Mısırlılar özel mumyacılık bilgisiyle firavunların cesedini mumyalayarak korumuşlardır. Firavun'un mumyalanmış cesedi bugün Kahire Müzesi'nde sergilenmektedir diyerek, Allahü Teala'nın mumyasız olarak ölmüş bir cesedi çürütmeyeceğine inanmıyor. Öteki firavunlar mumyalanmıştır. Bu firavun mumyasızdır. Firavun'un bozulmamış cesedi de Kahire'de değil, Londra'daki British Museum'da teşhir edilmektedir. 3000 seneden fazla bir zamandan önce ölen bu firavunun cesedi, mumyalanmış olarak değil, ibret-i alem için mumyasız olarak çürümeden korunmuştur. Tam bir ibret vesikası olarak vücudu hiç bozulmamış, etleri çürümemiş ve tüyleri dahi dökülmemiş şekilde ve secde eder vaziyette bulunmuştur. Çünkü Firavun ölürken secdeye kapanmıştı. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, İsrail oğullarını denizi yararak geçirdik. Firavun ve askerleri zulmetmek ve saldırmak üzere onları yarılan denizde takip etti. Firavun denizde boğulurken, İsrail oğullarının inandığından başka ilah olmadığına iman ettim. Ben de Müslüman oldum dedi. Ona şimdi mi inandın? Daha önce isyan eden bir bozguncuydun dendi. Denizde boğulan Firavun'a Allahü Teala buyurdu ki, senden sonrakilere bir ibret teşkil etmesi için bugün senin denizdeki cesedini çürütmeden çıkarıp sahile atacağız. Buna rağmen insanların çoğu ayetlerimizden gafildir. Yunus Suresi 90-92. ayetler. Firavun eski Mısır hükümdarlarına verilen isimdir. Mısır'a hakim olan 26 Firavun sülalesi vardı. Her sülalede çeşitli firavunlar asırlarca hükümdarlık etti. Musa aleyhisselam zamanındaki Firavun, 2. Ramses olduğu söylenir, 400 sene yaşamış ve ilahlık iddiasında bulunmuştu. Kendisine secde etmeyenlere ve Musa aleyhisselama inananlara işkence ve zulüm yaptı. Musa aleyhisselam Firavun'u dine davet etti. Firavun kabul etmedi. Yanındaki veziri Haman'a sordu. O da Musa büyük sihirbazdır, bizi aldatıp ülkemizi elimizden almak istiyor dedi. Böylece Firavun'un imana gelmesine mani oldu ve iman eden hanımı Asiye'nin de şehit olmasına sebep oldu. Firavun Musa aleyhisselamın mucizelerine inanmadı. Kafirlerin suları kan oldu, kurbağa yağdı, cilt hastalıkları oldu. 3 günlük karanlık devam etti. Firavun bu mucizeleri görünce korktu. Musa aleyhisselamla ona inananların Mısır'dan gitmesine izin verdi. Sonra Firavun verdiği bu izne pişman oldu. Askerlerle peşlerine düştü. Denizde yollar meydana geldi. Musa aleyhisselam da İsrail oğullarıyla birlikte denize girdi. Firavun ve askerleri bunları yakalamak üzere denize girip takip etmeye başladılar.
Kızıldeniz'in Süveyş kısmına gelince denizdeki yollar kapanıp Firavun'un askerleri boğulmaya başladı. Firavun da aynı akıbete uğrarken hemen secdeye kapanıp iman ettim dediyse de boğularak askerleriyle birlikte öldü. Firavun'un cansız cesedi asırlarca denizde kalmasına rağmen Allahü Teala'nın kudretiyle çürümedi. Ayette de bildirildiği gibi cesedi 3000 sene sonra sahile atıldı. Burada bulunup İngiltere'ye götürüldü. 1983'te Zafer Dergisi Firavun'un müzedeki cesedinin resmini neşretmişti. Kur'an-ı Kerim Resulullah'ın bir mucizesi olduğu için bu da Peygamber Efendimizin bir mucizesidir.